İlk olarak Hanslar, Helgalar diyarıyla başlıyorum. Almanya. Almanya sıkıntılar büyük bir süreçte arttı ve Almanya Avrupa'nın savaş uçağı, yeni nesil savaş uçağı programından F C A S'tan çekildiğini duyurdu. Hoppa. Nasıl ya? Daha önce Fransa Avrupa'nın yeni nesil insansız hava aracı Eurodrone projesinden çıktığını duyurmuştu. Çok maliyetli, ben artık bunu karşılayamıyorum. Benim Fransa'nın kendi problemlerim var, ekonomik sıkıntılarım var. Paris karışık. Ben daha fazla bunu ödeyemeyeceğim diyen Macron Avrupa Eurodrone projesinden çekilmişti. O projeye milyarlarca euro para atıldıydı. Şimdi bunun bir benzerini Almanya yapıyor. Almanya Avrupa'nın yeni nesil savaş uçağı projesi olan F C A S'tan çekildiğini duyurdu. Bu Avrupa'da ortak projelerdeki yüksek maliyet ve ilerleyen süreçte ortakların birbirine düşmesi nedeniyle hayalleri bir sonraki bahara kalıyor. Ve hatta ki bahara kalmayacak, Moskov baharı, Rus baharı Avrupa'da iyiden iyiye sert esmeye başlayacak. Bunun için Almanya, Fransa, Avrupa, İngiltere, Macaristan, Danimarka, Hollanda kim var yok topu birden Türkiye'nin kapısına yatıp kalkmaya başladılar. Türkiye'nin kapısına gelip gelip gidiyorlar. Avrupa, Almanya. Sıkıntı büyük. Avrupa'nın yeni nesil savaş uçağı projesi tek tek ağababaları çekiliyor. Avrupa'nın bel kemiği Almanya ve Fransa. Fransa kaçıyor, Almanya kaçıyor. Diğer küçük küçük Avrupa ülkeleri ise <laughs> Türkiye, Türkiye, Türkiye diye koşturacaklar. Onlar bu projeyi kapsayacak, kaldıracak, yapacak, yönetecek, idare edecek. Maddi güçler olabilir ama insani güç noktasında, yürek noktasında cırt. Sıkıntı büyük. Avrupa iyiden iyiye parçalanmanın eşiğinde. Haydi bakalım. Ula bari biz girek Avrupa Birliği'ne. <laughs> Biz alayız, ondan sonra parçalanırız. Yok, zaten bunlar bizi almazlar. Hristiyan kulübü. Aha da Rusya'nın korkusundan, Moskova ayısının korkusundan kendi kendini yiyor Avrupa. Çok güzel. Devam. İsrail ve Yunanistan fingirdeşmeye devam ediyor. Bu fingirdeşme esnası Akdeniz, Doğu Akdeniz. Yunanistan ve İsrail. Yunan ordusu ile İsrail ordusu ortak tatbikat yaptı. Bak bak bak. Arama kurtarma tatbikatı. Akdeniz, Doğu Akdeniz, Ege Denizi'nde Yunan-İsrail işbirliği diyerek paylaşılan fotoğraflar. Tamam. Arama kurtarmayı biz size bol bol yaptıracağız zaten. O vakit ve saat geldiğinde. Yunan mı İsrail'i arayacak, Ziyonlar arayacak, yoksa Ziyonlar mı Yunanları arayacak, Zirtakileri arayacak? Bakacağız. Yoksa İkiniz de cehennem olup kaçacak mısınız? Kahraman Muzaffer Türk ordusu karşınızda gördüğünüzde. Bu fingirdeşmelerin elbet hesabı sorulacaktır. Biz şimdi hepsini not alıyoruz. Bizler sabreden bir milletiz. Türk devleti sabreder, sabreder, sabreder. Türk devleti yokmuş gibi şımarırsınız, azıtırsınız, kudurursunuz, şımardıkça şımarırsınız. Sonra bir anda büyük bir sessizlik. Dong. Aa, ne oldu? <laughs> Bir şey olmadı. Tıpayı yedin, cehenneme zümer oldun. <laughs> Arama kurtarma yapıyorlarmış.